Hey, bir iyilik yap da kibritini ver.
Yürü.
Bu eroin. Eroin bu.
Ha, çocuklar, e, e, siz o konuyu merak etmeyin, tamam mı? Sakin olun, konuşalım. Hadi yürü. Hey, siz neden öyle bakıyorsunuz?
Adı ne demiştiniz?
Rosie.
Kimin aradığını söyleyeyim.
Araman yeterli. Zaman tüm...
Ama eğer onda en ufak bir yara varsa bu işi üç hafta uzatırım. Seni hayatta tutmak için gerekirse kanla...
Sana ne yapacağım tahmin et bakalım. Hadi düşün biraz.
Ya yapma, yapma, tamam, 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 tamam.
Merhaba.
Hadi Bayan Porter, bütün gün bekleyemem.
Çekmeden öleceksin. Ama eğer onda en ufak bir yara varsa bu işi üç hafta uzatırım. Seni hayatta tutmak için gerekirse kan...
May possess the world and its gold.